Neyse sonraki tur diyelim. Ne alakası var abi? Bir dakika, ne alakası var lan? Oğlum bunlar Mısır'a savaşmıyordu. Savaşmıyor muydu abi? İçimizden geçecekler. Abi bu adamlar Mısır'la savaşmıyor muydu işte? <laughs> Allah Allah. Ağzına tüküreyim. Top belki işe yarar. Topumuzu görüyor musunuz? Oğlum resmen bir şey değil mi? Resmen şey savaşı. Gordon'a hoş geldin. Bildiğin Timur geldi şu an net. Bak Timur. Öyle bir savaş olacak yani. Şuna da arkadan biri şey gelse de siperlerimiz. Evet hadi bakalım. Bütün herkes dizili mi lan? Aa. Hmm, bir pusu atalım mı? Doğru. Pusu şeyi. Ama atamayız herhalde ya. Şurada vuruyoruz. E onlar saldırdı abi. Geliyor Moğollar. Top atışları başlasın. Allahu Ekber. Adamsın. Kumandanı vur. Kumandanı.
Oğlum nereye attın ya? Ne alakasız yere gitti. Sol taraftan geliyorlar. Sağda da var. Ağzına tüküreyim. Bir ton adam var. Güzel. İyi düştü. Vurdu. Bir kişi öldü. Helal lan. Gecenin bu saatinde Faruk'tan daha fazla izleyici topluyor bu oyun. Creative Assembly artık milletin özlem duyduğu şey. <laughs> Aynen. Hadi yavrum. Kardeşim oklar mısınız artık? Ok atabilir misiniz? Ha. Atılacak durumda değil. Yanlardan var ya, G G'leyecekler bizi. Savaş başladı beyler. Üf, şurayı vurduk. Moğol süvarilerini görüyorsunuz. Hücum! Biz tokatlıyoruz şu an. Şu an tokatlıyoruz. Oo, oo, oo. Şu an süvarilerin içinden geçtik.
Müzik niye çalmıyor abi? Şu an biraz öne geçiyor gibiler. Hücum geldi. Mongol Warrior. Sağ tarafta bizi yiyorlar herhalde, bir dakika. Nerede lan? Paus nerede lan? Sen neredesin abi? Kimi oğlum? Nereye? Benim bana sormadan niye gidiyorsunuz oğlum böyle yerlere? Hı? Ormana mormana niye gidiyorsunuz siz bakayım? He? Tamam. İşte bak bunlarla şey savaşına girersen neydi? Close combat'a girersen G G'lersin abi. Yenilirsin yani. Evet, devam. Top hiçbir işe yaramadı abi, onu söyleyeyim. Hala bu adamlar kumandanı dövemedik mi biz? Bunlar kaçıyor. Bunlar da beyaz bayrak çekti. Dönmeniz lazım ama bokunu çıkarma bak. elli altmış kişi ağzına tükürürüm ha. Oğlum niye kaçıyorsunuz lan? Ne? Ben hala anlayabilmiş değilim. Bu adamları niye öldüremiyoruz biz? Diğerleri ne yaptı şu şeyler?
The enemy general at last reveals his true colors as a coward.
İşte bu kadar. G G. El G G ko.
Oradaydı. Siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorlar? Adamlar bir helal lan, kovalayın lan. Tarihi baştan yazdım lan. Sen ne yapıyorsun şimdi? Tamam, sen buna vuracaksın. Sen sen de buna vuracaksın. Siz ne yapıyorsunuz? Kovalayın. Kovala. Bunlar burada hala kimle dövüşüyor? on bir. Dövün abi. Döv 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 döv. Adamsın. Yakala kardeşim. Sen de bunu yakala. Sen. Burada bir sıkıntımız var. Bir prenslerden biri G G. Prens diyorum. Aynen. Top ne yapmış? Evet, devam. Bir daha çalsa şu müzik ya. Evet, beyaz bayrak geldi oradan. Geri gel, geri gel, geri gel. Şurada sıkıntı yaşayabiliriz. Sultana yardım, hadi sultana yardım. Üf. Bir dakika. Top şuraya vursun. Tamam. Tamam. Şimdi ne yapıyor bunlar? İkisini al buraya, geri getir meydana. Buraya. Evet. Abi gece gece oynadığımız oyuna bak ya. Valla dövdük lan. Harbi dövdük oğlum. Yendik lan Moğolları. Kaçıyor mu? Evet. Geri çekiliyorlar.
Topçuyu durdur abi. Topçu dursun. Kaçtılar. Ah, zafer. Köse Dağı'nı kazandık. Aynen. Aynen. <laughs> Gebertin hepsini. dört level, dört yıldız almış. Moğollara roket launcher geliyor. Güzel bu oyunda. Bunda yok. İyi de ne alakası var? Bak ihanet etti diyor, görüyor musun? Devil hoş geldin bu arada. Bizans. Aa. Aa.